Herkese merhaba arkadaşlar. Biz bugün Hafsa ile birlikte şuradaki mor arkadaş oyununu oynayacağız. Hadi oynayalım. Arkadaşlar Hafsa çok ağlıyor. Tamam Hafsa, tamam. Tamam tamam, ağlama. Arkadaşlar bakın, <gasps> elektrik çarptı. Aa, arkadaşlar çimenlikleri düştü. Ama gidiyor, bir yere gidiyor. Acaba nereye gidecek? Ama Hafsa sen ağlarsan böyle olmaz ki. Abi size arkadaş geldi. Arkadaşlar mor arkadaşı kurtardılar. Acaba ne yapacaklar? Ay, içeri girdiler. Ay, pasta yiyorlar. Evet. Şimdi şuna bastık. Evet, oyunumuz hazır. Şimdi ne yapacağız? Ben tam olarak anlamadım. Acaba şimdi bence adını ne yapalım? Mor arkadaş koyalım. Hafsa'nın en sevdiği renk. Mor arkadaş. Arkadaş. Mor arkadaş. Mor arkada yazdık ama boş verin. Arkadaşlar. Bence bir tane noodle alalım. Noodle ye sen en iyisi. Bir tane noodle ye. Bence noodle'ı doyarsın. Bence içeri gir artık. Arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla oyunlar vardı burada. Arkadaşlar pizza bile yapabiliyormuşuz. Tamam. Pizza yapalım. Ama arkadaşlar kaşarımızı koymadık. Şöyle koyacak mıyız? Böyle biraz zor ama neyse bir şey olmaz. Bol kaşarlı yapalım o zaman arkadaşlar. Aa, ne oldu? Arkadaşlar yeni bir oyun yükledik. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık daha koyacağız peyniri. Şöyle bol kaşarlı yapalım. Ben bol kaşarlı pizzaları bayılırım. Evet. Şimdi sucuk koyalım. Alttaki sucuklar görünmüyor. O yüzden onların yerine başka sucuklar koyacağım. Tamam. Ben mantarı da çok severim. Mantar da koyalım. Mantarlı pizzayı bayılırım. Zeytinli pizza da güzel olur. Zeytin de koyalım. Bence karışık pizza yapalım arkadaşlar. Karışık. Bir de mısır. Mısır pizzaya bence uyuyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Ama arkadaşlar ben soğanlı pizza istemiyorum. Ben soğanlı pizza sevmiyorum. Kabaklı pizza çok güzel oluyor bence. Biber de mi koysak? Ben biber sevmiyorum. Olmaz. Bu kadar yeter. Şimdi pişsin. Arkadaşlar salça koymadık. Neyse bir şey olmaz. Ye bakalım.
Hepsini yedi bitirdi. Fırına bastık. Aa, fırında da hamburger yapabiliyormuşuz. Tamam, bir tane hamburger yapalım o zaman. Ama arkadaşlar köfte yok. Ha. Köfte, peynir, marul, domates, soğan, salata. Aslında biraz garip oldu ama bir tane daha kaşar koyalım. Bu ne biçim pizza ya? Bu ne biçim hamburger? Çok değişik bir hamburger oldu arkadaşlar. Ama bakın arkadaşlar soğanlı olduğu için çok da sevmedi. Neye bastık? Aa, gene mi yapacağız? Bence pizza yapmayalım arkadaşlar. Çok çok oldu. Ya, hamburger. Birazcık da pizza yapalım. Bu sefer benim sevmediğim malzemelerden. Bu sefer salçalı yapalım hatta. Peynir. Bu sefer az peynirli yapacağım. Salçayı da az koydu. Bir şey olmaz. Şimdi bu sefer pastırmalı yapalım. Yok ya, pastırmalı da güzel olmaz. Tekrardan sucuk koyalım. Arkadaşlar makarnaya benzemedi mi ama? Bence makarnaya benzedi. Neyse. Bir de mantar da koyalım. Aa, bunu yanlışlıkla oraya koydum. Koyunca arkadaşlar paramız artıyor. Şimdi mısır da koyalım. Bu sefer biber de koyacağım. Ama zeytin koymayacağım. Hemen hızlı bir şekilde. Tamam. Bu sefer salça da koyduk arkadaşlar. Neyi? Sen doymadın mı ya? Çok yedin. Ha, şimdi tatlı yapacağız galiba. Tarif için. Milkshake için ne lazım? Arkadaşlar bize milkshake için süt lazım. Tereyağı ne alakaysa. Bir de yumurta lazım. Yok ya, almayalım. Arkadaşlar bence hiçbir şey almayalım. Şöyle gidemiyor muyuz ya? Bir dakika. Sadece ev burası mı? Arkadaşlar çok sıkıcı bu oyun. Bence başka bir şey oynayalım. Değil mi arkadaşlar? Bence başka bir şey oynayalım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte bu oynayacağız bugün. O oyun biraz garipti. Ona bence Türkçe olsun tabii ki de dili. Tamam. Devam edelim. Bu oyunda şimdi banyo yapmak istiyormuş Bubu. Hemen banyo yaptıralım Bubu ya. Bubu gir bakalım banyoya. Bence bu sefer şöyle bir... Ama daha yıkanmadın. Bubu yıkanmadın. Neyse. Arkadaşlar Bubu'yu bir kurutalım. Bubu'yu kurutmadık ama yemek istedi canı.
Bubu sen çok aç gözlüsün. Zaten karnın şişmiş. Bir de biraz daha yemek istiyorsun. Oha, hepsini tekte yedi arkadaşlar. Bütün sandviçi. Neyse. Bir şey daha mı yemek istesek? Arkadaşlar bakın şu yerde şey var. Oyun oynamak istiyormuş şimdi bu. Hemen oyun oynayalım. Ne oynasak mı bu? Bu bence şöyle bir şey. Bu oyununu oynadı. Şimdi uyumak istiyor. Bu uyumasan olur mu? Biz oyun oynayacaktık seninle. Ya gene bu gıcık tavuk geldi. Aa, hemen uyandı. Aa, ne yapacağız? Bilmiyorum. Aa, burada bir sürü canavar kişiler var, bir sürü. Havuzda yüzebiliyor muyuz? Ha, diyor ki bu eve gitmek istiyor. Hemen eve gideceğiz. Havaya nasıl tırmanıyorduk? Nasıl uçuyorduk? Heh, böyle uçuyoruz. Şimdi hemen evimize gideceğiz. Evimiz neredeydi bizim? Bizim evimiz neydi? Şu muydu acaba? Buydu galiba. Bu neymiş? Aa, yumurta alalım bence, değil mi arkadaşlar? Hadi bir tane yumurta alalım. 10 TL'ye bir tane yumurta aldık. Ama hani bu yumurta koyulmuyor. Bir dakika. Şunu şöyle bu tarafa mı koyacağız? Evet. Arkadaşlar canavar çıktı bir tane. Biberon istiyor. 50 saniye sonra şu sarı yumurta da çatlayacak. <coughs> Bence evimize gidelim. Ne oldu anlamadım, neyse. Bu gene acıkmış arkadaşlar. Bu bir yemek yedireceğiz. Ekmek ye bir de. Bir tane daha ye. Doymadın mı bu? Doydun inşallah. Doymuşsun. Bence bu biraz alışveriş yapalım. Yemek alalım. Arkadaşlar şu cupcake. Arkadaşlar bunların da hepsi kilitli. Su alalım. Bir sürü su alalım. Ben sandviç istiyordum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen interneti açıp izleyip geliyoruz reklamı. Arkadaşlar izleyemiyoruz. Videolarda hazır değil diyor. Ben ne bileyim, o zaman maalesef şu 2 TL'liklerden alalım bari.
Ha, şu da 10 TL'ymiş arkadaşlar. Arkadaşlar 4 TL'miz kaldı. Bak şu limonatayı alabilseydik keşke. 4 TL hangi yemek var bakalım. İnşallah 4 TL'ye güzel bir yemek vardır. 5 TL var. Arkadaşlar maalesef 2 TL'ye su var. Bir tane su alalım. Bir tane daha alalım. Yeter. Artık eve gidelim. Arkadaşlar şöyle 16 tane su aldık. 9 tane ekmek. 9 tane hot dog aldık. Öyle. Suya hiç gerek yoktu. Biz niye su aldık ki? Neyse. Aa, meyve ağacımız varmış. Neyse. Git buradan tavuk. Biz seni istemiyoruz. Evinde otur. Evet. Şimdi biz oyun yerine gideceğiz. Oyun oynayacağız biraz. Tamam, oyun oynayalım bu. Hangi oyun oynayalım arkadaşlar? Aslında arkadaşlar ne yalan söyleyeyim, buradaki oyunlar bayağı bir zor. Özellikle şu oyun gösteremiyorum. Şu oyun zor. Şunu oynayalım bence. Hemen bu ejderha oyununu oynayalım. Evet. Bakın şöyle gideceğiz arkadaşlar. Efendim abla. Şimdi hemen atlayalım. Bu oyun biraz sıkıcı sanki ama. Aslında arkadaşlar güzelmiş. Ay arkadaşlar az daha o şey suya düşüyorduk. Neyse Allah'tan ki düşmedik. Neyse biz buraya nasıl çıkacağız? Ben şuradaki suları, şeyleri, paraları almak istiyordum. 6 TL topladık arkadaşlar. Az değil. Ha. Arkadaşlar yıldız topladık. Yıldız toplayınca da para geliyor. Güzelmiş. Ha bu düşecek. Hemen paraları. Gel bakalım. Hemen atladık. Şuradan da atlayalım. Aa, bir sürü elmas, bir sürü yıldız kazandık. Aa, şuradaki şeyleri de alalım. Şunu da kıralım. Kırdık hemen. 220 puan topladık ve 10 TL'miz oldu. 17 TL'miz oldu. Şöyle birazcık daha kıralım. Sonradan da arkadaşlar canavarlar da gelecekmiş. Benim anladığım kadarıyla. Evet, atlayalım. Hop hop. Arkadaşlar iki kere atlayabiliyoruz. Hemen şuradakilerini de alalım. Sonra başka bir oyun oynayalım. Ama şu anda bizim paraya ihtiyacımız var. Yemek alacağız biraz daha. Ondan. Evet. Hemen şuraya çıkalım. Hadi yukarı çıkar bizi.
Ava.
Efendim. Başka bir oyun mu oynayalım? Ama başka da güzel oyun yok ki. Arkadaşlar şurada bir tane canavar var. Üstüne atlasak ne olur acaba? Ya yenildik. Neyse bir elmas verip oyuna tekrardan başladık. Ne yapacağız ki biz şimdi? Bu canavar. Bu canavar. Bu canavar. Çok kötü bir canavar.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar biz nasıl oynayacağız? Gitti. No, Allah'tan çıktık. Şu nasıl bir canavar? Şunun üstüne basacağız galiba. Evet. Bastık ve elmas geldi. Yani yıldız geldi. Evet. Hemen şuradakini acele. Şunu hemen üstüne atlayıp şuradan atlayamadık. Evet şöyle. Meğersem çıkılabiliyormuş. Ben şey sandım. Ona basıp çıkmamız gerekiyor sandım. Neyse. Arkadaşlar çıkılmıyor burası. Ha, çıktık Allah'tan. Şöyle hemen yukarı çıkalım. Bir kere de yukarıdan toplayalım bir şeyler. Aldık. Arkadaşlar yukarı çıktık. Hemen şuradaki şeyi kırabilseydik keşke. Ah, kırdık. Alta inelim. Bizim anahtarımız var. Bir dakika. Anahtarla bir şeyler açabiliriz. Şuradakileri de kıralım. Arkadaşlar anahtarla şurayı açacağım ve bir sürü elmas yıldız geldi. 42 TL'miz oldu. Bence iyi, buna yemek alabiliriz. 200 TL'miz vardı. Maalesef şeyimiz kaldı. Arkadaşlar ben bir daha bu canavarlara basmayacağım diyecektim ama basacağım. Allah. O ne biçim canavar ya? Neyse yukarı çıkalım biraz. Abo biz nasıl çıkacağız? Nasıl kıracağız ki biz? Biraz yukarıdan oynayalım arkadaşlar. Alamadık. Heh. Şuradaki yıldızları da kıralım. Bence artık aşağı inelim. Yeter bu kadar yukarı çıktık. Hemen aşağı inelim. Arkadaşlar kabuk çıktı. O ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ama sonradan öğreniriz herhalde. Aşağı indik. Evet. Şimdi. Aa, bunlar kırılıyormuş. Neyse Allah'tan düşmedik. Ah, hemen çıktık. Arkadaşlar bilmece mi o? Bilmeceydi galiba. Aa, 64 TL'miz oldu arkadaşlar. Baya bir iyi, iyi, iyi. Aa, az daha canavara düşüyorduk üstüne. Neyse. Allah'tan düşmedik. Şöyle merdivenden çıkalım. Yukarıya çıkınca ne oluyor? Arkadaşlar uzaya geldik. Ya onu alamadık. Aldık. Arkadaşlar gördünüz mü? Uzaya çıktık. Tamam. Aşağı mı insek? Abo. Canavarın üstüne düşüyorduk. Gitsene buraya. Evet.
Hemen. Bu ne şimdi? Kuş. Nasıl bir kuşsa Allah'ım. Tövbe tövbe. Öyle bir kuş mu? Ay. Şöyle hemen şunları. Ya bana para lazım. Hemen şöyle çıktık. Gene şu top canavarları. Şu kuşa bassam ne olur ki? İnşallah bir şey. Hemen. Arkadaşlar 1005 yıldızımız oldu. 80 de TL'miz oldu. Ama 80 TL bence az ya. O kadar oynadık yani, bir sürü yıldız kazandık ama. Neyse. O arkadaşlar orada para varmış. Yani anahtar. Az daha kuşa düşüyorduk. Allah'tan düşmedik. Ben de kuş diyorum ama boş verin. Aa, burada şu canavar var maalesef. Seni pis canavar. Allah'tan anahtarımız varmış. Alamadık. Ben bu oyunlarda üstüme yoktur benim. Hemen. Hop. Çok eğlenceli arkadaşlar, değil mi? Bir sürü... Arkadaşlar bence 100 TL olduktan sonra çıkalım. Allah. Hepinizin üstüne basacağım. Al sana. Ya üstüne çıktık. Ben üstüne çıkmak istemiyorum kardeşim. Evet. Aşağı inelim. Hemen. Hop. Aa, arkadaşlar yıldızların üstüne düştük. Yeter bence bu kadar. 102 TL'miz oldu. Bence gayet iyi bir puan. Eve gidelim artık. Birazcık da şu oyunu oynayalım. Arkadaşlar ben şu oyunu tam olarak anlamadım ama yani anladığım kadarıyla şöyle zıplıyoruz. Aa, bastık. Bir şey olmaz, başka bir 0 TL insan 1 TL falan kazanır ya. Aa, şey bulma oyunu da varmış. Aa, şunlar da var. Ama reklam izleyeceğiz galiba. O 50 TL verip hayatta vermem ben 50 TL. Hafıza. Bu da 7 elmas vereceğiz. Benim de 9 elmasım var. Bunlar niye bu kadar pahalı?
Değil mi ama? Çok pahalı arkadaşlar.
Hı hı.
Değil mi Hafsa?
Hı hı.
Aa, boyama da varmış. Bunu ne yapacağız biz? Yakına mı geleceğiz? Aa, ben bu oyunları biliyorum. Şimdi boyama yapacağız. Ama ben arı istemiyorum. Neyse başladık artık. Hemen. <coughs> Şimdi 2'ye geçtik. 2'yi de boyayalım. 3'e de geçtik. Şimdi 4. Evet şimdi 5. Şimdi 6.
Baba.
Sen de mi yapacaksın? Tamam ben şunu bitireyim sonra sen yap. Arımız tamam arkadaşlar ve 7 TL verdi.
Baba.
Tamam. Şimdi başka bir oyun, başka bir şey oynayalım.
Baba.
Şunu oynayalım. Şunu yapalım.
Baba.
Şu ne arkadaşlar? Ben tam olarak anlamadım ama. Çam ağacı mı bu? Hafsa yapma. Hafsa öyle boyanmıyor. Kafana göre boyayamıyorsun maalesef. Keşke kafamıza göre boyayabilseydik.
Baba.
Hafsa durur musun? Ama bak sen beni üzüyorsun. Hiçbir şey anlamadım. Hemen şöyle. Hemen. 3'e geçtik. Hemen 3'ü de boyayalım. Arkadaşlar ben anladım. Çam ağacı bu. Evet arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Baba.